Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu akşam sizlerle birlikte her kalınlıkta bir yünle çalışabileceğiniz, yine her mevsim uygulanabilecek çok güzel ajurlu bir örnek çalışacağız. Bunun için elimde güzel pudra tonlarında bir ipim ve üç numara misina şişim var. Örneğimin bir tane deseni toplam on adet ilmekten oluşuyor. Onun katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra örneği tamamlamak için sonuna artı bir tane ilmek ekliyoruz. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi ekliyoruz. Ben de sizlerle birlikte bağlantılı bir örnek olduğu için en az iki desen çalışması yapmam gerekiyor. Toplam yirmi üç tane ilmek atıyorum şişime. Örneğin kendisinden oluşan güzel bir dalgası var. O yüzden, e, sıkı atılmayan bir başlamayla başlayın arkadaşlar. Bir sıra ters ördükten sonra örneğimizi ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüp dolayarak bir adet ilmek arttırıyorum. Devamında üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. üç ters ilmekten sonra sıradaki üç tane ters ilmeği birlikte alıp ters olarak kesiyorum ve tekrar üç adet ters ilmek örüyorum. Böylelikle buraya da, e, bir tane desenin uygulamasını yapıyoruz. Buraya mutlaka bir arttırma yapıyoruz öncelikle arkadaşlar. Birinci desenin bitişinde bir arttırmamız var ve bundan sonra da ikinci deseni kurmaya başlıyoruz. Yine bir tane düz ilmek ördüm. Dolayarak bir ilmek arttırdım ve üç adet ilmeğimi ters olarak örüyorum. üç tersten sonra sıradaki üç adet ters ilmeği birlikte alıp kesiyorum ve tekrar üç adet ters ilmek örüyorum. Bu tersten sonra yine ilmeğimizi dolayarak arttırıp ikinci deseni bitiriyoruz. Artı bir dediğimiz noktada da bir düzle başladık. Sonunda bir tane düz ile bitiriyoruz ve daha sonra kenar ilmeğimizi örüp kurulumumuzu bu şekilde yapıyoruz. Burayı kurduktan sonra zaten diğer sıralar hep sistematik olarak ilerleyecek. Tersinde bir işlem yapmayacağız. İlmeklerimizi baştan sona ters olarak öreceğiz. Örneğin kurulumu sadece ön yüzden uygulayarak yapacağız.
Şöyle tersini sizlerle birlikte ikinci sıramızı tamamlayalım. Bundan sonra diğer sıraları göstermemize gerek yok. Hepsini bu şekilde ters örerek örneğimizi uygulayacağız. Kenar ilmeğim dahil hepsini ördüm ve ikinci sıramı bu şekilde tamamladım. Ön yüze örneğin üçüncü sırasına dönüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu sırada artırma ile beraber iki tane düz ilmeğim oldu. İki ilmeğimi düz olarak örüp dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Devamında iki adet ters ilmek örüyorum. Çünkü kesim yaptığım ilmeğin sağından ve solundan birer ilmek alacağım. Bakın bu ilmeğim kesim ilmeğim. Bir tane solundan bir tane de sağından ilmeklerin üçünü birlikte alıp bu şekilde kesiyorum. Kestikten sonra iki tane ilmeğimi yine ters olarak örüp dolayarak ilmeğimi artırıyorum. İki desen arasına geldiğimizde burada görüldüğü üzere üç tane düz ilmeğiniz olacak. bir, iki ve üç. Tekrar artırıyorum. iki adet ilmeğimi ters olarak örüyorum ve sıradaki üç adet ilmeğin üçünü ters alıp birlikte kesiyorum. Burayı mutlaka böyle sıkarak alın arkadaşlar. Daha güzel bir görüntüsü oluyor. Yine iki ilmeği ters ördüm. Dolayarak ilmeğimi artırdıktan sonra da iki adet düz ilmek örüp bu şekilde üçüncü sıramızı bitiriyoruz. Ben tersini çalışıp ön yüzdeki örneğimin beşinci sırasıyla devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu defa üç adet düz ilmeğimiz oldu. Artırma ilmeğiyle beraber üç düzümü örüp dolayarak yeni artırmamı yapıyorum. Bir adet ters ilmek örüp yine bakın kesim yaptığım ilmek sağından ve solundan birer ilmek alıp üç ilmeği birlikte kesiyorum. Ve buradaki kesimi mutlaka ama mutlaka sıkı olarak yapın. Gerçekten bayağı bir fark ediyor. Devamında bir ilmek arttı, bir ters örüp bir ilmek arttırdım. Ortaya beş tane düz ilmek örüyorum. İki desen arasına. Tekrar arttırdım. Bir ilmek ters ördüm. üç ilmeği ters alıp birlikte kesiyorum. Bu şekilde. Tekrar bir ters ilmek arttırdım ve üç adet ilmeğimi düz olarak ördüm.
Beşinci sıramı da bitirip yine tersini ördükten sonra ön yüzdeki sıramla devam ediyorum. Ön yüzdeki örneğimin yedinci sırası. Kenar ilmeğimizden sonra bu sırada bir, iki, üç, dört adet düz ilmeğimiz oldu. Dolayarak ilmeğimi artırıp son kalan üç adet tersimi birlikte ters alarak kesiyorum. Tekrar ilmeğimi artırıyorum ve iki desen arasında oluşan düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi adet ilmeğimi düz örüp tekrar artırıyorum. Yine sıradaki üç adet ters ilmeği birlikte alıp kesiyorum. Yeniden artırmamı yaptıktan sonra buraya da bir, iki, üç, dört ilmek düz örüp kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum ve böylelikle örneğimin yedinci sırasını bitirip sekizinci sırayı da tersinden çalışarak yarısını tamamlamış oluyoruz. Şimdi bir sekiz sıra daha uygulayacağız fakat yerlerini değiştirerek aynı teknikte ikinci bölüme başlayacağız. Örneğimizin ön yüzdeki dokuzuncu sırasında. Başlangıçta bir yarım desenim var. O yüzden kenar ilmeğimden sonra iki adet ilmeği ters alıp birlikte kesiyorum. iki ilmeği kestikten sonra da yarım desen olduğu için buraya üç adet ters ilmek örüyorum. Böyle iki kestim ve üç ters ördüm. Şimdi tam bu noktaya dolayarak ilmeğimi arttırıyorum ve bakın burada kalan son bir adet ters ilmeği de düze çevirerek bir düz olarak örüyorum. Tekrar artırıyorum. Yine düz ilmekleri burada terse çevirip buraya tam bir örnek kuracağız. üç ilmeği ters olarak örüyorum. Daha sonra sıradaki üç adet ilmeği birlikte ters alarak kesiyorum. Ve tekrarında yine üç adet ters ilmek örerek tam örneğimi kuruyorum. Önce bir artırma, şöyle göstermek istiyorum. Daha sonra bir tane düz ilmek örüyoruz. Tekrar bir artırma ve üç adet ters ilmeğimi örüyorum. Kalan son iki ilmeğimi başta olduğu gibi keserek dokuzuncu sıramızda ikinci bölüme modelin başlamış oluyoruz. Tersini çalışıp yine ön yüze on birinci sırama geliyorum. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ilmeği ters alıp birlikte kesiyorum.
Bu sırada iki adet ters ilmek örüyorum ve önce bir adet ilmek arttırıyorum. Daha sonra ortaya üç adet düz ilmek örüyorum. Yeniden bir artırma yaptıktan sonra önce iki ilmek ters örüyorum. Sıradaki üç ilmeğin üçünü birlikte ters alıp kesiyorum. Tekrar iki adet ters ilmek. Önce artırdım, sonra üç adet ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar artırdım. iki ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimden önce kalan son iki ilmeği birlikte ters alarak kesiyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramızı bu şekilde tamamlamış oldum. Örneğimizin tersini ters olarak çalışıp ön yüze örneğimizin on üçüncü sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki ilmeği birlikte ters alıp kesiyorum. Bir adet ters ilmek ördükten sonra dolayarak ilmeğimi artırıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek örüyorum. Dolayıp ilmeğimi artırıyorum. Bir ters ördüm. üç ilmeği birlikte ters alıp kesiyorum. Tekrar bir tane ters örüp dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Yeniden buradaki düz ilmeklerimizi örüyoruz. üç, dört, beş düz ilmek arttırdım. Bir ters ördüm ve kenar ilmeğimden önce de son iki ilmeği birlikte ters alıp kesiyorum ve en son kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Tersinde ilmekleri çalışıp ön yüzü örneğimizin on beşinci sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimden sonra son iki ilmeğimiz kaldı. İkisini birlikte ters alıp kesiyorum. Birinci sıradaki gibi bakın burada bir tane ilmekle başlamıştık. Şimdi şu an bir tane ilmeğe düşürdük. Önce bir artırma yapıyoruz. Daha sonra ortaya yedi tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Ve tekrar artırma yapıp buradaki tam örnekte son üç ilmeğimiz kaldı. Üçünü birlikte ters alıp kesiyoruz. Tekrar ilmek arttırdım. Yine yedi tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ilmek arttırdım ve son iki ilmeğimi de keserek sıramı bu şekilde ön yüzdeki sıramı da son, e, sıramı da tamamlamış oluyorum bu şekilde.
Yine tersinde ilmekleri baştan sona ters olarak çalışıp on altıncı sıramızda orada noktalıyoruz. Ön yüze döndüğümüzde modelimizin birinci sırasını buradan itibaren yeniden kurmaya başlıyoruz. Yani bir tane düz örüp kenar ilmeğimizden sonra düzlerin üzerine de dokuz tane ilmeğiniz olacak. Bu modeli kuruyoruz. üç ters, üç kez üç ters olacak şekilde yeniden oluşturmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu da örneğimizin yine aynı iple, e, daha büyük örülmüş parçamız. Burada sizlere özellikle göstermek istiyorum. Bir sonraki modelin kurulum şeklindeki görüntüsü bakın bu şekilde yeniden buradan itibaren aynısını kurarak ilerliyoruz. Modeli mutlaka sıkı başlayan arkadaşlarım varsa yine söylemiştim ama tekrar edeyim. Çift şiş üzerine atsın. Çift şiş üzerine atıp modelinizi o şekilde başlayabilirsiniz. Bir diş haroşa boya örebilirsiniz ya da sadece bir sıra ters örebilirsiniz. Ondan sonra modeli kurup bu şekilde lastiksiz bir başlama yapabilirsiniz. Hem yakadan başlama, bebek yeleklerinde, parçalı örneklerde dilediğiniz her kalınlıkta bir yünle uygulanacak harika kolaylıkta bir örnek. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.